Bir jip yapıyoruz. Bu böyle kontraplaktan yapılmış. Bunu yapacağız. Evet, şu an.
Evet.
Açıyoruz.
Hadi bakalım. Daha önce burada yaptıklarımız var mesela.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Mesela şöyle bir uçağım, ne bu, helikopter değil mi? Böyle bir helikopter var. Şimdi jip yapıyoruz.
20. 20 parça.
Daha fazla. 3 sayfa ya bebeğim.
Saydım ya be.
3 sayfa var ya içinde.
Ne unutmuşum 3 sayfa
Geçen saydım ya ben 3 kağıt diye.
Evet. Şurada yapım aşamalarını gösteriyor. Bu şekilde. Bir sayfaymış da.
Peki miymiş?
Şimdi burada
Şimdi bu aşamalardan gidiyorduk değil mi?
tek tek çıkartıyoruz parçalarını.
Çıkartalım mı? Buldukça mı çıkartalım? Yapacaklarımızı ben çıkarttım. Karışmasın parçalar.
Olur.
Mesela ilk başta şu mu? Sanki şununla bunun gibi bir tane daha olması lazım. Şu en üstteki. Bu ikisi. Gerçi bunların numaraları yazmıyor muydu diğerinde?
Yazıyor sanki, değil mi?
Yazıyordu.
Şöyle bir bıçak yardımıyla ara boşlukları falan var. Onları çıkartmak da daha kolay oluyor. Böyle yapıyorum. Arayı çıkartıyorum. Tık. Tık. Bir ufak bir zımpara koymuşlar. <clears throat> Bu zımparayı da mesela bazen şu şeyler falan geçmiyor. Şöyle böyle tatlı tatlı zımpara yapmak icap ediyor. Ama dikkat edelim, elimize kıymık batmasın, tamam mı arkadaşlar?
Seni yerim. Şimdi şu parça, bir de bunun gibi bir tane daha orada mı var? Buna benzer. Şu mu değil. Burada mı? Ha, şu mu? Bu. Tamam. Şimdi önce diyor ki bu ikisini bu böyle bu taraf, pardon, şöyle bu tarafta. Diğeri böyle bu tarafta, pardon, bu da şöyle bu tarafta. Sonra şunu diyor geçirin şuradan.
Tamam. İlk parça bu.
Şöyle bir parça oldu.
İkinci parça olarak bayağı şey var burada. Bunları nasıl belirleyeceğiz şimdi?
Şu bir. Bak şunlar. Şunlar.
Bir dakika, bu böyle mi duracak, ters mi olacak? Ha, bu böyle duruyor. Tamam. Önce hangisinden başlamalıyız? B3. Tamam. Onu nereye koymuşuz? Çıkıntılara şunlara girecek şekilde.
Bunlar mı?
Evet, bir tanesini oraya.
Ha, üstüne diyor, üstüne üstüne. Onun üstüne. Burada üst üste takmış bak. Onun üstüne de üçgeni. Zaten bu bitti. Diğer şey de bitti. Aynen. Tamam mıyız? Önce bunlar arka tekerlek şey, yedek lastik yani şuraya. Onunla da kapatacağım. Üstten geçirip gibi yapacağım herhalde onu. Ya da başka yuvarlak vardı, ben mi göremiyorum? O ortası deliklerden başka yok değil mi? O kaldı geriye. Şunları en son üstüne kapatmalık. Kapısını mı açık yaptın?
Hmm.
Tasarım yapıyor, eklemeler yapıyor. Bu yuvarlak girmiyor mu buraya? Nerede o yuvarlak? Bakalım şu. A5 burada, dur. A5 bu şey. Direksiyon bu. İçindekini alıp bunu takacağız. Girdi mi? Direksiyon ters takmışız. Ve bitiyor. Şey dursun diye herhalde. Daha böyle kaba dursun diye mi jip ya? Evet. Başka bir videoda da bunun boyamasını yaparız. Değil mi? Hı.